Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cam ocak nasıl temizlenir? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi ocağım da gayet pis. Aslında biraz da pis bıraktım. Birkaç gündür temizlemiyorum ki videomuzda güzel temizlendiğini size gösterebilmek için. İlk olarak ocağımızın üzerindeki demir parçaları çıkartmakla başlıyorum işe. Bana dolaşık olabilecek her şeyi çıkarıyorum. Sadece ocağım kalıyor. Görmüş olduğunuz Asperox sarı güç, BİM'de satılan bir temizleme maddesi. İnanılmaz etkili ve güzel. Sadece ocak için değil, başka lavabo, işte fayans tarzı yerlerde de kirleri çıkartmakta üzerine yok. Ocaktan çıkarttığımız parçaları bir kabın içerisine alıyoruz ve aynı şekilde sarı güçten ona da sıkıyoruz. Bu sırada ocağımızda biraz beklemiş oluyor. Ve ocağımızı silmeye geçiyoruz. Ocağımız pırıl pırıl oldu. Adeta bir ayna oldu. Üzerinde kendinizi görebilirsiniz. Şimdi sıra demirlerimize geldi. Bu demirlerimizi de aynı şekilde bir bez yardımı ile güzelce siliyoruz. Ben yıkamayı tavsiye etmiyorum. Çünkü soyulmalar olabiliyor yıkadığınızda ya da paslanmalar. Ve ocağımızın son hali gördüğünüz gibi. Önceki halini de istiyorsanız tekrardan koyarım. Bir öncesi sonrası da yapabiliriz. Sizi sıkmadan kısa bir şekilde cam ocak temizliği anlatmak istedim bugün. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler.